Şimdi sende bitti. Ama şuraya çiçek var onda. Şimdi çiçeğini çiziyoruz.
Tamam, çok güzel oldu ya.
Evet. Hepsi bir meslek. Bay Yengeç Sünger Bob'un patronu. Evet, patronuydu.
Bir de Bay Yengeç mi var?
Evet.
Tamam.
Bay Yengeci de senden sonra çizeceğiz.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu video çok güzel oldu.
Bu arada burası Berra'nın çalışma masası.
Şimdi Sandy'nin kıyafeti bembeyaz olduğu için sadece azıcık yeri boyamam gerekiyor ve Sandy bitiyor. Ancak cebine maviye boyamam gerekiyor. Ve Sandy'miz bitti. Bunu da bir kenara koyalım.
Tamam, yeni kağıdımız geldi bu arada.
Ve burada da bir kağıt.
Ha, yeni kağıdımız var, tamam. Ben de kağıt takviyesi yapmıştım. Bir tane daha karakter çizelim istersen.
Şimdi sıra Bay Yengeç'te.
Bay Yengeç, tamam. Daha çok karakter var değil mi?
Plankton kaldı baba bir tek.
Plankton var, bir de yengeç var. Aynı kağıda sığdırabilir miyiz bunları?
Baba Bay Yengeci şimdi yapıyoruz ya zaten yengeci.
Tamam.
Sonra bir tek plankton kaldı.
Tamam. Plankton da bu kağıda sığar mı?
Plankton belki siyah. Ama onlar birlikte aynı kağıtta birlikte olurlarsa
Kavga ederler.
evet.
Tamam.
Yine, ve plankton yine gizli formülü çıkarır bir yerden.
<laughs> Tamam.
Neden çıkaracak bilmiyorum. Ben gizli formül çizmek.
O zaman aynı kağıtta çizmeyelim.
Evet.
Tamam.
Bu Bay Yengeç'in kaşları diye düşünüyorum çizgi filmde. Ama
Ha, kulağının üzerinde öyle bir kaşlar var.
gözlerinin üzerinde.
Ha, gözleri yukarıda. Tamam, ben değişik bir şey.
Gözleri bu.
Tamam. Doğru, yengeçlerin gözleri biraz yukarıda değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Bak plankton olmadığı için çok mutlu oldu. <laughs> Yani plankton olsaydı planktonu sevmiyor.
Berra çok güzel çiziyorsun ya.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Şimdi ben
Her gün resim çiziyor musun?
bazen çiziyorum. Resim çizmeyi çok seviyorum.
Tamam.
Şu planktonu da çizdikten sonra bugün çizdiğin resimler vardı. Onları bir gösterebilir misin?
Bugün çizdiğim resimler, resim mi çizmiştim?
Evet.
Doğru, poniler çizmiştim.
Tamam. <laughs>
Çok güzel ponilerdi.
Tamam. Hadi bakalım.
Bugün Sünger Bob'u bir daha izlemiyoruz da.
Bu arada bu çizdiğin ne iş yapıyor?
Bu Sünger Bob'un patronu.
Tamam.
Bay Yengeç. Baba.
Nesi var? Restorantı var o zaman.
Evet. Babacığım.
Efendim kızım?
Biliyor musun?
Heh.
Ben Planktonu böyle birkaç kere çizmiştim böyle.
Heh.
İşte çok güzel olmuştu. Gölgeler yapmıştım etrafına.
Evet.
Ve her zaman Sünger Bob'u izliyoruz ama şimdi de çiziyoruz. Hı?
Bir sürü kişi izleyecek.
Evet.
Belki onlara ilham vereceksin. Onlar da çizmeye başlayacaklar.
Belki.
Belki bu çizgi filmi daha izlememiş olanlar izlemeye başlayacaklar.
Evet. Bay Yengeç'in bir sürü bacağı var.
Hadi bakalım. Tamam.
Ya da iki mi bacağı vardı unuttum ya. Yanlış yaptım.
Olsun, güzel oldu. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim baba.
Bir de renk mi vereceksin?
Evet.
Tamam. Hepsini renklendirmişsin kızım ya.
Bay Yengeç bunu konserlere falan giderken giyiyor.
Hay, normal damatlığı mı bu?
Yok, ceketli.
Tamam.
<laughs> Onun bir kızı var. O da balina. Acaba onu da mı çizsek acaba?
<laughs> Yok yok, şimdi balina bu kağıda sığmaz.
<laughs>
<laughs> Bir de balinayla uğraşmayalım. Videomuz çok uzun oldu.
Evet. Evet.
Sıkılacak izleyicilerimiz.
Ama videonun sonunda bir sürpriz olacak.
Ne yapacaksın mesela?
Sürpriz.
Tamam. Sürpriz. O zaman sürprizi söyleyeyim.
Sana da sürpriz baba.
Bana da sürpriz o zaman. Hadi bakalım.
Şimdi Bay Yengeç kıpkırmızı.
Tamam. Bay Yengeç bunu alsa artık vesikalık resmi hazır. Allah Allah.
Burnu daha çok kırmızı.
Tamam.
Ve Bay Yengeç bitti.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Yeter bu kadar, bu kadar yakışıklılık yeter.
Bu Bay Yengeç'in oldu. <laughs>
Şimdi kim kaldı? Plankton mu?
Evet, bir tek plankton.
Evet. Plankton da gelsin bakalım. Plankton dediğimiz böyle küçük bir şey değil mi?
Küçücük bir şey.
He.
Ama ben biraz büyük çizeceğim ki kameradan görünsün.
Tamam, hadi bakalım. Çok büyük oldu ya.
<laughs> Küçücük baba.
<laughs>
Şimdi ben herkesi bu kadar çizdim.
Tamam.
Şu kadara kadar çizdim.
Ben bunu yakından mı çekeyim? Ne yapayım?
Kocaman. Yakından çıkabilirsin küçücük. Sonra diyecek bize niye ben kamerada görünmüyorum. Bence yakından çek.
Tamam.
Gözleri kırmızıydı ya Plankton'un. Baba, bir bakalım Plankton'un kaç kaşı var?
Heh.
Ben devam etmiyorum. Bir bakalım.
Bir tane mi gözü var? Bir tane de kaşı vardır herhalde.
Nereden bildin?
<laughs> Bir tane gözün, bir tane kaşı vardır.
Evet.
Tamam.
Ve Plankton'un bir tane de eşi var. Ama evet.
Eşi var. Oo.
Ama robot. <laughs>
Robot.
Adı Karen.
Bak bak bak.
O da bir bilgisayar.
Berra çok çizgi film izliyorsun ya.
Çok izliyorum.
Peki başka çizgi filmler izliyor musun mesela?
Başka çizgi filmler.
Sünger Bob'tan başka neler izliyorsun?
Sünger Bob'tan başka Sünger Bob izliyorum.
<laughs> Mesela Vikingler falan.
Bilmiyorum.
İzlemez misin?
Senle beraber ya da ailemle beraber izlerim. Ailemle beraber çok güzel oluyor.
Tamam. Bence bu videoyu çok izleyenler olacak.
Evet.
Ünlü olacak.
<laughs> Şimdi
Tamam. Hazır mı?
hazır.
Tamam. O zaman biz masada bütün bu karakterleri çizdiğimize göre şöyle bir de yan yana hepsini çektik.
Baba. Bir de hepsini üzerinden geçip tanıtalım.
Bu da Berra'nın daha önceki çizdikleri, okulda hazırladıkları.
Ve kestiklerim.
Çok güzel. Çok özene bezene hazırlamış. Evet. Berra, resimler harika olmuş. Çok güzel çizmişsin.
Teşekkür ederim.
Bugünkü sürprizin nedir?
Bugünkü olur.
Çevireyim mi kamerayı sana? Hazır mısın?
Evet.
Nedir sürprizimiz? Aa, ben bir şey gördüm sanki. Bir kafes. İçinde de bizim sarışın.
Bizim kuşumuz sarışın.
Evet. Bugünkü sürprizimiz bu mu?
Evet.
Tamam. Bir de altta şöyle sandalyenin üzerinde bir şeyler var.
Evet.
Onlar da bizim sürprizimiz.
Evet.
Bunları bugün mü yazdın? Bugün mü çizdin?
Bazılarını bugün çizdim. Bir de şunları geçen gün çizdim.
Tamam. Çok güzel maşallah. Maşallah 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 çok güzel. Sarışın da burada sanki. Değil mi?
Evet.
Annesini babasını herkesi çizmişsin. Berra, son kez bir şey söylemek ister misin?
Şey, Bir şey diyeceğim ki iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. Bol bol kitap okuyun ve bol bol ailenizle iyi vakit geçirin. İyi günler diliyorum.
Evet. Kanalımıza da abone olsunlar.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Sana da herkes adına çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir video hazırladığın için.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi bakalım. İyi tatiller Berra'cığım.